Öncelikle herkesi selamlıyorum. Bizim bu projemizdeki amacımız dijital dünyanın çığ gibi büyümesi ve bunun bilinçsiz ve kontrolsüz bir şekilde önüne geçilememesi. Biz burada öz takip sayacını öneriyoruz. Öz takip sayacımız iki ana başlıktan oluşmaktadır. Biri dijital öz takip sayacı, diğeri ise manuel öz takip sayacı olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Burada dijital öz takip sayacımızda harcadığımız gereksiz vakitleri manuel öz takip sayacı ile değerli ve nitelikli vakite çeviriyoruz. Burada harcadığımız bir aylık bir telefon oynama süreci, her saat telefonla oynuyoruz bir aylık bir süreçte. Fakat artık manuel öz takip sayacı ile kitap okuyoruz artık. Bir aylık süreçte her bir saatte kitap okuyoruz ve o okuduğumuz kitapları manuel öz takip sayacı yardımıyla her okuduğumuz kitap için bir tane taş atıyoruz manuel öz takip sayacımıza. Bu şekilde vaktimizi çöpe atmamış, daha nitelikli ve daha önemli hale getirmiş oluyoruz. Kendimizi geriye değil de ileriye götürmek için manuel öz takip sayacı ile kendimize bir şeyler katmak buradaki amacımız. Özellikle bunu evlerimizde, iş yerlerimizde, gittiğimiz yerlerde sık sık kullanabilmek, yaymak amacıyla bunları evlerimize koyabiliriz. Her okuduğumuz saatte bir taş atabiliriz. Veya her telefonla oynadığımızda bu dijital öz takip sayacının ne kadar zararlı olduğunu, manuel öz takip sayacının ise bize ne kadar yararlı olduğunu, bizi ne kadar ileriye taşıdığını anlamış oluyoruz.